Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Arkadaşlar, sosyal medyadan takip ediyorum. Birçok biçerci arkadaşı görüyorum. Adamlar biçerdöverin elek ve sarsaklardaki tane sensörlerini söküp atıyorlar. Özellikle patozlu biçerdöverlerde zaten tamamen söküyorlar. Neymiş? Patozun içine kırılır düşermiş vesairemiş. Şimdi arkadaşlar, biz çocukken bu işe ilk başladığımızda mekanik kuru hiçbir özelliği olmayan 69 model, 72 model, 74 model biçerdöverlerle biçiyorduk ki hala bu biçerdöverlerde çalışıyor. Gözümüz devamlı depodaydı. Göz ucuyla arkamıza dönüp bakardık ki
Sayın çiftçi arkadaşlar,
depoya buğday ne kadar geliyor. Buğday çok gelmeye başladığı zaman hız levyesini geri doğru çekerdik, yavaşlardık.
doğru diye düşünüyorsunuz. Hani biraz yavaş
Çünkü tanenin nerede ne kadar fazla olacağını her zaman kestiremezsin. Bunu kestirmenin en güzel yolu önündeki tarlayı, tablayı gözlemlemek.
ya falan geldi 5 lira daha ucuz biçiyor. Falan geldi 5 lira daha ucuz biçiyor diyorsunuz ya.
Bir diğer yolda depoya gelen buğdayı gözlemlemek.
Sizin için söylüyorum. %1 fazla dökün.
Tane çoğaldıkça yavaşlarsın, tane azaldıkça hızlanırsın.
500 kiloda
Ara ara depoya bakarız yani.
1 kilosu 6 liradan 5 kilo 30 lira.
Şimdi biçerken ne yapıyoruz şu anda? Elektronik makinalarda gözümüz tane kayıp sensörlerinde.
5 lira 6 lira ucuz biçiyorsunuz ya. Genellikle %1'de 30 lira kaybınız var.
Çünkü gelen tanenin azlığını veya çokluğunu en güzel size anlatacak olan sensörlerdir.
%2'de 30 lira kaybınız var. Buyurun, hadi geçmiş olsun.
Adamlar bu sensörleri iptal ediyor arkadaşlar. Sensörlerin kablolarını kesiyor alarm ötmesin diye.
Helalinden yapanı bulun.
Sensörlerin çalıştığı eleklerin ve sarsakların arkasındaki algılayıcıları söküyorlar.
Yapanı bulun. Bilmediğinizi bulun. Hakim olanı görün.
Yani ben daha ne diyeyim yani, bu adamlar piyasada ben çok iyi biçerciyim diye dolaşıyorlar.
Ben doğru söyleyen köyde ben doğru söyleyen
Ahkam kesiyorlar. Yani onların karşısına çıksanız konuşamazsınız.
köyde.
Ben daha ne diyeyim yani. Tarlanın her tarafı aynı verimde olmaz arkadaşlar. Bazı yerlerde metrekaredeki verim 1 tona çıkar, bazı yerlerde 500 kiloya düşer, bazı yerlerde 200 kiloya düşer. Hızınızı ona göre ayarlayacaksınız ki zaman, yakıt ve nakit durumunuz daha iyi olsun. Ama hep aynı hızda, hep sabit biçerseniz ne olur? Verimin çok olduğu yerde maalesef dökersiniz. Ne diyeyim? Allah akıl izan versin böyle biçercilere. Hayırlı işler diliyorum arkadaşlar.